Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti. Evet, e, görüldüğü üzere arazi bu şekilde. Saraydayız şu anda. E, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndayız. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın müze tarafı, iç tarafı değil burası. Müze tarafı. Müze tarafının e, bahçe sulamalarında bir kaçak var. E, şu şu yuvarlak kubbeli binanın alt tarafında buranın buraya suyu basan depolar var. E, depodan su basıyor. Buradan ters tarafa, diğer tarafa gidiyor. Aynı zamanda bu tarafa gidiyor. Bu tarafta akıntı sesini yakalayıp kutulardan e, takip ederek geldik. Ya ciddi de büyük bir alan. Şöyle göstereyim. Komple dinleyerek geldik. Şimdi dinleyerek geldik. Burada bakın görüldüğü üzere fıskiyeler açık. Normalde fıskiyelerin kapalı olması lazım. E, tam kapağı açtık. Kapağı açınca durum bu. Evet, görüldüğü üzere buradaki vana patlamış. Evet, e, cihazlarımız burada. Kaçağı noktası olarak tespit ettik. İşin açıkçası e, buralar kontrol edilmiş olsaydı cihaza gerek kalmadan bulunabilirdi ama tabii ki biz e, her iki tarafta, diğer tarafı hiç dinlemedim. Yani diğer tarafa kesinlikle hiç dinlemedim. Dinleme ihtiyacı duymadım. Diğer tarafta hemen hemen bura kadar var. Sebebi şu. O tarafa giden hatta hiçbir ses yoktu. Yani boruda bir titreşim olur. O titreşim o tarafta değil, bu tarafta. Bu tarafa doğru takip ettik. Kaçağı bu şekilde noktası olarak tespit ettik. Evet, Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti bu şekilde dış kaçakları noktası olarak tespit ediyoruz.